Hare, Hare Krishna, günaydın tekrardan herkese. Śrimad Bhāgavatam okumamıza başlayacağız. Önce dualarımızı okuyoruz. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskirtya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayam Udirayet. Fethetme aracının ta kendisi olan Şrimad Bhagavatam'ı okumadan önce kişi, Rabbin şahsı Narayana'ya, en yüce insan Naranarayana Rishi'ye, öğrenme tanrıçası Sarasvati Anne'ye ve yazar Srila Vyasadeva'ya saygıyla hürmetlerini sunmalıdır. Nashta prayeshva bhadreshu nityam bhagavata sevaya Bhagavate uttama shloke bhaktir bhavati naishtiki. Düzenli olarak Bhagavatam sınıflarına katılarak ve saf adanana hizmet ederek kalbe sıkıntı veren her şey neredeyse tümüyle yok olur ve transandantal şarkılarla övülen Tanrı'nın şahsına sevgi hizmeti kesin bir gerçek olarak pekişir. Dualarımızı okuduktan sonra Śrimad Bhāgavatam okumamıza devam edebiliriz. Şimdi kitabı da paylaşıyorum. Birinci kitap, birinci kanto, yedinci, yedinci bölüm, dokuz, pardon, kaçıncı bölümdeydik? dokuza geçtik, pardon, pardon. Evet, dokuzuncu bölüm, dokuzuncu kıtadayız. dokuzuncu metindeyiz. Sayfa dört yüz yetmiş iki, bir dokuz dokuz. Metin dokuz. Tan sametan mahabagan upalabhya vasuttamah pujayam asa dharmakno deshakala vibhagavit. Açıklama. Pardon. <clears throat> Çeviri. Sekiz Vasu arasında en iyisi olan Bhishmadeva, orada toplanan tüm yüce ve güçlü rişileri kabul etti ve selamladı. Zaman ve yere bağlı olarak tüm dini prensipleri kusursuz bir şekilde biliyordu. Açıklama.
Din uzmanları dini prensipleri zaman ve yere göre uyarlamayı çok iyi bilirler. Dünyanın tüm büyük açaryaları veya din yayanları veya reformcuları görevlerini dini prensipleri zaman ve yere göre uyarlayarak gerçekleştirdiler. Dünyanın farklı yerlerinde farklı iklim ve durumlar vardır ve eğer kişi Rabbin mesajını yayacaksa o zaman o zaman ve yere göre uyarlama konusunda uzman olmalıdır. Bhishmadeva bu adanma hizmeti ibadetini yayma konusunda on iki büyük otoriteden biriydi. Bu nedenle evrenin her yerinden gelip ölüm yatağının başında toplanmış olan güçlü bilgeleri kabul edip selamlayabilirdi. Tabii ki onları fiziksel olarak selamlayıp kabul edecek durumda değildi. Çünkü ne evindeydi ne de sor, ne de normal sağlıklı bir konumdaydı. Ama sağlam zihninin faaliyetleri açısından oldukça elverişli bir durumdaydı. Bu nedenle kalpten ifadelerle tatlı kelimeler söyleyebiliyordu ve hepsi çok iyi karşılandı. Kişi görevlerini fiziksel iş, zihin veya kelimelerle yerine getirebilir. Ve o bunları nasıl kullanacağını çok iyi biliyordu. Bu nedenle fiziksel olarak sağlıksız durumda olsa da onları karşılamakta zorlanmadı. Metin on. Krishnam chatat prapavagna asinam jagadishvaram hirdistam pujayam asa mayayopata vigraham. Çeviri. Rab Shri Krishna herkesin kalbinde bulunur. Ama transandantal suretini içsel enerjisiyle tezahür ettirir. Tanrı'nın kendisi Bhishmadeva'nın karşısında oturuyordu ve Bhishmadeva onun ününü bildiği için ona uygun şekilde ibadet etti. Açıklama. Rabbin her şeye kadir olduğu, aynı anda her yerde bulunmasıyla sergilenir. Daima ebedi mekanı Goloka Vrindavana'da bulunur. Aynı anda herkesin kalbinde ve görünmez her atomda bulunur. Ebedi transandantal suretini maddi alemde sergilediğinde bunu içsel gücüyle yapar. Dışsal gücü veya maddi enerjinin onun ebedi suretiyle hiçbir ilgisi yoktur. Tüm bu gerçekler kendisinde bunlara göre ibadet eden Shri Bhishma Deva tarafından bilinir. Metin on bir.
Pandu Putran Upasinan Prashraya Prema Santagan, Sangatan Abhyachas Tanura Gas, Gashrair Abhyachas Tanura Gashrair Andiphutena Chakshusha. Çeviri. Maharaj Pandu'nun oğulları ölen büyük babalarını sevgiyle dolu olarak yakınlarda sessizce oturuyorlardı. Bunu gören Bhishma Deva duygu dolu bir şekilde onları kutladı. Gözlerinde sevinç gözyaşları vardı çünkü sevgi ve şefkate boğulmuştu. Açıklama. Maharaj Pandu öldüğünde oğulları küçük çocuklardı ve doğal olarak kraliyet ailesinin yaşlı bireylerinin sevgisiyle büyütüldüler. Özellikle de Bhishma Deva'nınkiyle. Daha sonra Pandavalar büyüdüğünde kurnaz Duryodhana ve arkadaşları tarafından aldatıldılar ve Bhishma Deva Pandavaların masum olduğunu ve yok yere zora sokulduklarını bilmesine rağmen politik nedenlerle Pandavaların tarafını tutamadı. Bhishma Deva yaşamının son aşamasında yanında nazikçe oturan Maharaj Yudhishthira liderliğindeki son derece yüce torunlarını gördüğünde büyük savaşçı büyük baba otomatik olarak gözlerinden akan sevgi dolu gözyaşlarını kontrol edemedi. Son derece dindar torunlarının çektiği büyük acıları hatırladı. Tabii ki Maharaj Yudhishthira'nın Duryodhana yerine taç giymiş olmasından dolayı en tatmin olmuş kişi oydu. Böylece onları kutladı. Metin on iki. <clears throat> Aho kashtam aho niyayam yadyuyam dharma nandana jivitum narhata klishtam vipra dharma chyutashraya. Çeviri. Bhishma Deva şöyle dedi. Ah siz iyi ruhlar! Dinin şah-, şahsiyetleşmiş hali olan bir babanın oğulları olmaktan dolayı ne korkunç acılara ve ne korkunç haksızlıklara katlandınız. Bu acılar içinde yaşamayı hak etmediniz. Yine de sizler, Brahmanalar, Rab ve din tarafından korundunuz.
Açıklama. Maharaj Yudhishthira, Kurukshetra Savaşı'ndaki büyük katliamdan dolayı huzursuzluk duyuyordu. Bhishma Deva bunu anlayamıyordu. Bu nedenle önce Maharaj Yudhishthira'nın çektiği korkunç acılardan bahsetti. Sadece haksızlık yüzünden zora sokulmuştu. Ve Kurukshetra Savaşı sadece bu haksızlığı düzeltmek için gerçekleşmişti. Bu nedenle büyük katliam dolayısıyla üzülmemeliydi. Özellikle daima Brahmanalar, Rab ve dini prensipler tarafından korunduklarına dikkat çekmek istiyordu. Bu üç önemli unsur tarafından korundukları sürece hayal kırıklığına uğramak için neden yoktu. Böylece Bhishma Deva, Maharaj Yudhishthira'yı kederini dağıtmak üzere cesaretlendirdi. Kişi gerçek Brahmana ve Vaishnavaların önderliğinde Rabbin dilekleriyle tümüyle işbirliği içinde olduğu ve dini prensipleri takip ettiği sürece yaşam şartları ne kadar zorlayıcı olursa olsun kişinin kederlenmesine gerek yoktur. Bhishma Deva zincirdeki otoritelerden biri olarak bu noktayı Pandavaların aklına sokmak istiyordu. Metin on üç. Samstite trate pandao pirta bala prajavatu yushmat kirte bahun kleshan praptatova praptato kavati muhu. Çeviri. Gelinim Kunti söz konusu olduğunda Büyük General Pandu'nun ölümüyle o birçok çocukla dul kaldı. Bu nedenle çok acı çekti. Ve sizler büyüdüğünüzde de sizlerin eylemleriniz yüzünden çok acı çekti. Açıklama. Kunti Devi'nin acıları için iki kez yas tutulur. O, erken dul kaldığı ve küçük çocuklarının kraliyet ailesinde büyütülmesini sağlamak için büyük acılar çekti. Ve çocuklar büyüdüğünde oğullarının eylemleri yüzünden acı çekti. Böylece acıları devam etti. Bu Tanrı'nın takdiriyle acı çekmenin alnına yazılmış olduğunu gösterir ve böyle biri ve böyle biri rahatsızlık duymadan tahammül etmelidir. Metin on dört. Sarvam kalakirtam manye bhavatam chayat apriyam sapalo yadva sheloko vayor iva ganavali.
Çeviri. Fikrimce bunların hepsi kaçınılmaz zamandan kaynaklanmaktadır. Bulutlar nasıl rüzgarla sürüklenirse, gezegenler de zamanın kontrolü altında taşınır. Açıklama. Nasıl tüm gezegenler üzerinde zamanın kontrolü varsa, evrendeki tüm uzay üzerinde de zamanın kontrolü vardır. Nasıl bulutlar havanın gücüyle sürükleniyorsa, güneş dahil tüm büyük devasa gezegenlerde havanın gücü tarafından kontrol edilir. Benzer şekilde maddi alemde Rabbin güçlü bir temsilcisi olan kaçınılmaz, kaçın, kaçınıla, kaçınılamaz kala veya zaman da hava ve diğer elementlerin bile eylemlerini kontrol eder. Böylece Yudhishthira zamanın akıl almaz eylemlerinden dolayı üzülmemelidir. Maddi alemin şartları içinde bulunulduğu sürece herkes zamanın etki ve tepkilerine katlanmak zorundadır. Yudhishthira bir önceki doğumunda günahlar işlediğini ve bunun sonuçlarına katlandığını düşünmemelidir. En dindar olanlar bile maddi alemin şartlarına katlanmalıdır. Ama dindar bir kişi Rab'be sadıktır. Çünkü ona dini prensipleri takip eden bir Brahmana ve Vaişnava tarafından yol gösterilir. Bu üç yol gösterici prensip yaşamın amacı olmalıdır. Kişi ebedi zamanın hilelerine aldanmamalıdır. Evrenin büyük yöneticisi Brahmaji bile zamanın kontrolü altındadır. Bu nedenle kişi dini prensiplerin takipçi, takipçisi olmasına karşın zamanın kontrolü altında olmaya diş bilememelidir. Metin on beş. Yatra dharmastoraja gada panir bir kodara Krishnostri Gandivam chapam Shurt Krishnas tato vipat Shurit Shurit Krishnas tato vipat. Çeviri. Kaçınılmaz zamanın etkisi ne kadar da harikadır. Geri çevrilemez. Aksi takdirde dini kontrol eden yarı tanrının oğlu Kral Yudhishthira'nın gürzü olan büyük savaşçı Bhima'nın, güçlü silahı Gandiva'yla büyük okçu Arjuna'nın ve her şeyden öte Pandavaların hayrını dileyen Rabbin huzurunda nasıl şanssızlıklar olabilir? Açıklama.
Maddi ve spiritüel kaynakların ihtiyacı söz konusu olduğunda Pandavaların durumunda kıtlık yoktu. Maddi açıdan iyi donatılmışlardı. Çünkü iki büyük savaşçı yani Bhima ve Arjuna aralarındaydı. Spiritüel olarak kralın kendisi dinin sembolüydü ve hepsinin üzerinde Tanrı'nın şahsı Rab Shri Krishna iyi bir dost olarak şahsen onların her türlü işiyle ilgileniyordu. Buna karşın Pandavalar açısından pek çok terslikler vardı. Dindar eylemlerin gücüne, şahsiyetlerin gücüne, uzman idarenin gücüne ve direkt Rab Krishna'nın gözetiminde silahların gücüne karşın Pandavalar ancak Kala kaçınılmaz zamanın etkisi olarak açıklanabilecek pek çok başarısızlık yaşadılar. Kala Rabbin kendisiyle aynıdır. Bu nedenle Kala'nın etkisi Rabbin açıklanamaz arzusunu belirtir. Bir konu bir insanın kontrolü dışında olduğunda hayıflanacak hiçbir şey yoktur. Metin on altı. Nahi yasya kahi cidracan puman veda viditsitam yad vicic nag yad vici jignasaya yukta mahmuhyanti kavayo pihi. Çeviri. Ey kral! Kimse Rabbin Shri Krishna'nın planını bilemez. Büyük filozoflar etraflıca araştırsalar bile şaşkınlığa düşerler. Açıklama. Maharaj Yudhishthira'nın geçmiş günahkar eylemleri ve bunların yarattığı acılar vesaire hakkındaki şaşkınlığı büyük otorite Bhishma tarafından, on iki yetkili kişiden biri olan Bhishma tarafından tümüyle reddedilir. Bhishma çok eski zamanlardan beri Şiva ve Brahma gibi yarı tanrılar da dahil kimsenin Rabbin gerçek planını saptayamadığını Maharaj Yudhishthira'nın aklına sokmak istiyordu. Dolayısıyla biz onun hakkında ne anlayabiliriz ki? Onu araştırmak boşunadır. Bilgile, bilgelerin kapsamlı felsefi araştırmaları bile Rabbin planını tespit edemez. En iyi politika tartışmadan Rabbin emirlerine uymaktır. Pandavaların çektikleri acılar asla geçmiş davranışlarından kaynaklanmıyordu. Rabbin erdem kraliyetini kurma planını gerçekleştirmesi gerekiyordu. Bu nedenle kendi adananları erdemin zaferini temin etmek için geçici olarak acı çektiler.
Bhishma Deva kendisi ona karşı savaşmış olmasına rağmen tabii ki erdemin zaferini görmekten memnundu ve Kral Yudhishthira'yı tahtta görmekten mutluydu. Bhishma gibi büyük bir savaşçı bile Kurukshetra Savaşı'nı kazanamadı. Çünkü buna kim girişirse girişsin, Rab kötülüğün erdemi yenemeyeceğini göstermek istedi. Bhishma Deva Rabbin büyük bir adananıydı ama Rabbin isteğiyle Pandavalara karşı savaşmayı seçti. Çünkü Rab Bhishma gibi bir savaşçının yanlış tarafta kazanamayacağını göstermek istiyordu. Hare Krishna. Metin on yedi, sayfa dört yüz seksen ile yarın devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız, dinlediğiniz için ve bu hizmet fırsatını bana verdiğiniz için. Hepinize çok harika bir gün diliyorum. Ee, kaydımızı kapattıktan sonra birkaç e, paylaşacağım şey olacak. Eğer aceleniz yoksa dinlerseniz sevinirim. Hare Krishna.